Selam arkadaşlar. Bugün sizlere künefenin peyniri, baklavanın yufkası, katmerin inceliğini barındıran bir tatlıyla geldim. 3 lezzet bir arada ve bu ev ortamında hazırlanacak en güzel tatlı. Hadi başlayalım. Önce şerbetini yaparak başlıyoruz. 3 su bardağı şekere 3 bardak su ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimizi önceden hazırlamamız gerekiyor. Çünkü şerbet soğuk, tatlımız ise sıcak olmalı arkadaşlar. 160 gram tuzsuz tereyağına bir çay bardağı sıvı yağı ilave edip eritmeye bırakalım. Siz isterseniz sadece 250 gram tereyağı da kullanabilirsiniz. Bakın, bu tatlıda en kritik nokta peynir. Tuzsuz ve mümkünse önceden işlem görmüş bir peynir kullanın. Eğer elinizde yoksa sade tuzsuz peynir de olur ama o genelde çok sulu olur. Ne yapıyoruz o zaman? Üzerine bir ağırlık koyup 1-2 saat bekletiyoruz. Böylece fazla suyunu bırakıyor ve tatlının altı hamur gibi olmuyor. Yoksa baklava çıtır çıtır değil, lapa lapa olur. Ben bu şekilde tel tel ayırdım. Bu peyniri tatlıcılar künefe için kullanıyor. Şimdi hazır baklava yufkalarını açalım ve artık tatlımızı hazırlamaya başlayalım. Tepsimizi güzelce yağladıktan sonra yufkaları sermeye başlayalım. Her yufka yaprağının arasını tek tek yağlayalım. Bazı tariflerde 3 yaprakta bir yağlayın deniyor ama ben her katı yağlıyorum çünkü hazır yufkalarda her kat yağlandığında hem daha iyi kabarıyor hem de kuru kalmıyor. Sonuç olarak daha çıtır, daha lezzetli bir tatlı elde etmiş oluyorsunuz. Ben bu tarifte toplam 30 yufka kullandım. 15 tanesini alta serdim, sonra peynirli harcı koydum. Üzerine de kalan 15 yufkayı kapattım. Yani tam ortasına peyniri yerleştirmiş olduk. Şimdi peynirleri serme zamanı. Her yere eşit dağılmasına dikkat edelim ki her dilimde aynı lezzeti alabilelim. Şimdi son 15 yufkamızı da aynı şekilde her katını yağlayarak üst üste yerleştirelim. Videoda gözüktüğü gibi ölçülü şekilde keselim. Kalan yağı da en üste gezdiriyoruz. Ama burada küçük bir uyarım var. Benim yaptığım hatayı siz yapmayın. Tavanın dibindeki tortuyu fark etmeden yağı olduğu gibi döktüm. Görüntüde belki biraz puan kırılır ama lezzetine laf eden çıkmaz, onu net söyleyeyim. Artık fırına vermeye hazır. Ben baklavaları fanlı fırında orta gözünde 200 derecede pişiriyorum. Kabarıp güzel pembeleşince 180 dereceye düşürdüm. 35-40 dakika arasında pişirdim. Fırın kapağını asla açmadım. Açarsam baklavanın kabarıklığı söner. Artık nar gibi kızarmış baklavamız da hazır.
Şerbetimi pişirip soğuttum. Ne çok yoğun ne de çok sıvı. Parmağımla kontrol ettiğimde hafif bir yoğunluk hissediliyor. Künefe veya katmerde olduğu gibi şekerin tadı peynirin önüne geçmemeli. Önce peynirin tadı gelsin, sonra hafifçe şerbetin. Şerbet soğuk, baklava ise sıcak olacak şekilde üzerine döküyoruz. Bu şekilde birleşince kaç gün geçse de çıtırlığını koruyor. Arkadaşlar, çıtırtının sesini duyuyorsunuz. Tadı da en az sesi kadar harika oldu. Kesinlikle denemeniz gereken bir tatlı. Yeni ve lezzetli tariflerde tekrar görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Instagram ile TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle ve lezzetle kalın.